Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. İlk üç boyutlu oyunumuz olan Smash the Creeps projemizi geliştirmeye devam ediyoruz. Player ve Enemy arasındaki çarpışma işlemini yakaladık. Bir sinyal oluşturduk. Player Hit metodunda da skorumuzu güncelleyeceğiz. Ve bu güncellediğimiz skoru da oyunumda göstermemiz gerekiyor. Dodge the Creeps projemizde de aynı işlemi yapmıştık. Player'ımızın bir canı vardı ve bir skor değerimiz vardı. Burada bir H U D Canvas değeri oluşturarak Update Score ve Update Health metotlarıyla bu skor ve player'ımızın canını güncellemiştik. Bu projemizde aynı yöntemi kullanmayacağız. Bu videomuzda başka bir yapı kullanacağız. Set ve get yapısını kullanacağız. Her videoda, her projede farklı yapıları kolaydan karmaşaya doğru sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bu kullanacağımız set ve get yapısının bir örneğine bakalım. Sizlere anlatacağım bir uzay oyunu, bir space shooter oyunu yaptım. Bu oyunda da bir player'ımız var. Uzay gemimizin üç canı var. Karşımıza gelen enemy'leri öldürdüğümüzde de puan kazanmaktayız. Bu projedeki arayüz güncellemelerini set ve get yapısı ile yaptık. Projemizi çalıştırarak önce arayüzü nasıl güncellediğimize bakalım. Daha sonra set ve get yapısının nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Öncelikle projemizi çalıştırıyoruz. Projemiz bir giriş ekranı ile açılıyor. Daha sonra kullanıcı seçiyoruz. Projemiz kapsamlı bir proje olduğu için birden fazla uzay gemisi seçebilmekteyiz ve birçok bölüm ve birçok levelden oluşmakta. Biz şu an sadece bu projede arayüz güncelleme işlemini nasıl yaptığımıza bir göz atalım. Öncelikle oyunumuzu çalıştırıyoruz. Karşımıza gelen enemy'leri öldürdüğümüzde gördüğünüz üzere puan kazandık. yüz elli puan kazanmış durumdayız. Canımız da şu an ikiye düştü, bire düştü ve canımız sıfıra ulaşınca oyunu kaybetmiş durumdayız. Tekrar başladığımızda player'ımızın canı üç olacak ve puanımız tekrar sıfırdan artmaya devam edecek. Şimdi buradaki arayüz güncellemelerini nasıl yaptığımıza bir bakalım. H U D Canvas Layer'ımız var ve bu H U D Canvas Layer'daki skoru güncellediğimiz label ve player'ımızın canı güncellediğimiz label'a bir set işlemi yapmışız. Buradaki Player'ımızın canı veya skor güncellendiğinde, bir atama olduğunda bizden label'ın text değerine buradaki skor değerini veya player'ımızın canını yazmamızı istiyor. Oyun sahnesinde ise yine oyunda kullandığımız skoru tuttuğumuz bir değişken tanımlamışız. Bu skor değeri de değiştiğinde skor değerini değiştir ve buradaki arayüz sahnemizdeki label'ın değerine skoru at. Biraz karmaşık gibi gözüküyor ama bu yapı bizim oyunlarda çok işimize yarıyor. İşlerimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi gösterelim. Bir enemy öldüğünde, biz bir enemy'yi öldürdüğümüzde skoru güncellememiz bizim için yeterli geliyor. Enemy'yi öldürerek skoru güncellediğimizde yukarıdaki ilk tanımlama kısmındaki yapımızı da çalıştırmış oluyoruz. Buradaki kod bloğu çalışıyor. H U D sahnemizdeki label'ın değerini de otomatik olarak güncelleyebilmiş oluyoruz. Bizim de Smash the Creeps projemizde skor değeri olduğu için buradaki yapının aynısını kendi projemize uygulayacağız. Projemize yeni bir sahne oluşturuyoruz. Bir H U D sahnesi oluşturmamız gerekiyor. Diğer düğüm diyeceğiz. Ve bir canvas layer oluşturacağız. Canvas layer'ımıza da ismine H U D verebiliriz. H U D layer'ımıza da bir label atalım. Label'ımızın adına da score yazabiliriz. Label'ımızın özelliklerini horizontal ve vertical olarak, yani yatayda ve dikeyde ortalıyoruz. İlk bir değer verelim ve daha sonra projemizde gözükeceği şekilde ortaya bir yere taşıyabiliriz. Bu bir arayüz düğümü olduğu için böyle yapmamamız lazım. Ama şimdilik bir eğitim yaptığımızdan export aşamasında ve publish aşamasında buraya tekrar döneceğiz. Label'ın bir özelliğinde de label'a font verebiliyoruz. Hazır bize bir font tanımlanmış. Buradaki fontu kullanabiliriz. Ve fontumuzun boyutunu verebiliriz. Şimdilik böyle bir boyut verelim. Daha sonrasında bakarız. Bu sahnemizi kaydedelim. Sahneler kısmında bir klasör oluşturup H U D sahnemizi kaydediyoruz. Daha sonra H U D sahnemize bir kod ekliyoruz. Bu kodla da az önce gördüğümüz yapının aynısını oluşturacağız. Aynı şeyleri yazmamızın çok bir manası olmadığı için ben buradaki değişkeni alıyorum ve kendi Smash the Creeps projemize atıyorum. Bizim de bir score diye label'ımız vardı. Bu score label'ımıza da değerimizi yazacağız. Değer değiştikten sonra bu şekilde yazabiliriz. Score üç, score dört şeklinde olabilir. Aşağıdaki kısmı comment altına alıyorum. Buradaki yapının bir benzerini de kendi main sahnemizde yapacağız. O kısma da bakalım nasıl yapmışız. Game sahnemizde bir değişken tanımlıyoruz ve bu değişkeni de oyunumuzda güncelleyeceğiz. Main sahnemize de bir değişken oluşturacağız ve H U D'daki skoru değiştireceğiz. Tabii bizim oyunumuza bu H U D sahnemizi eklememişiz. O yüzden bir hata alıyoruz. Projemize bir H U D ekleyelim. Projemize H U D sahnemizi ekledik. Buradaki H U D diye vermemize gerek yok. H U D sahnemizi direkt dolarla yazabiliriz. H U D nokta score'a, yani buradaki label'a score değerimizi at. H U D sahnemizin kodunda da eğer değerimiz değişirse de score bir, iki, üç, dört, beş diye yaz işlemini yapacağız. Şimdi yapacağımız oyun sahnemizde, main sahnemizde buradaki skorun birer birer artması gerekiyor. Yukarıda kullandığımız, oluşturduğumuz değişkene skor artı eşittir bir yapmamız yeterli. Her bir enemy smash yaptığımızda skorumuz artacak. Player'ımızın ufak bir zıplama işlemi yaptırıyorduk. Daha sonra da buradaki skorumuzun H U D sahnesine yazılması gerekiyor. Set ve get yapısının çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Bir enemy ezmeye çalışıyoruz. Enemy ezdiğimizde de enemy ezdiğimizde de gördüğünüz üzere skorumuz bir oldu artık. Bir enemy daha ezelim ve bu kısmı da tamamlamış olalım. Gördüğümüz üzere skorumuz da iki oldu. Buradaki Main sahnemizde skor değerini güncelledik. Skor değerini güncellememiz ne demek? Skor değerini bir değer atadık, yani set yaptık. Buradaki oyunumuza eklediğimiz Canvas Layer H U D'daki skor değerini de bu sefer bir yapmış olduk. Yani güncellemiş olduk. Bu ne demek? Buna bakalım. Bu da şu demek. Bizim skor denen label'ımızın artık değerini güncelle, set yap ve buna bir text özelliğine de bizim bir, iki, üç, dört şeklinde kaç tane enemy'yi ezersek buradaki güncellemeyi yap demişiz. Bizim Dodge the Creeps projemizde function oluşturmamız ve buradaki değerleri güncellememizle aynı yapı. Biz sadece oyunumuzda bundan sonra skor değerini güncelliyoruz. Hiçbir şekilde işte dolar H U D deyip buradaki metotlara bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. İşlerimizi kolaylaştırıyor. Biz en başta buradaki değeri değiştirdiğimizde H U D'daki skor arayüzündeki label'ın değerinin değişeceğini projemize söylemiş oluyoruz ve set yapısıyla işlemimizi çok pratik şekilde halletmiş oluyoruz. Şimdi oyunumuza bir ses de çalalım. Ses çalmak için de bildiğiniz üzere bir buraya düğüm ekleyebilirdik. Dokümanımızda yeni bir sahne oluşturmamızı istemiş. Biz de yeni bir sahne oluşturalım. Ve bu yeni sahnede de bir node düğümü atalım. Buradaki node düğümüne sounds diye bütün audio streamleri tutacak bir kök düğümü atıyoruz. Audio Stream Player'da da oyunumuzun müziklerini ve enemy'yi ezdiğimizde çalacağımız sesleri vesaire, hangi sesler varsa bunları ekleyeceğiz. Bir game müzik diyebiliriz. Game müzikte de bildiğiniz üzere burada bir stream işlemimiz var. Oyun içinde bize bir game müzik verilmiş. House in the Forest şeklinde buradaki değeri tutup atabiliriz. Oyun başladığında çalabilir. Ama burada gördüğünüz üzere loop özelliği yok. Bunu nasıl yapmıştık? İçe aktar kısmında dosyamızı seçiyoruz. Döngü kısmı açık veya kapatabiliriz. Yeniden içe aktar diyoruz. Yeniden içe aktar dediğimizde de gördüğünüz üzere loop özelliği artık açık. Oyun müziğimiz İşte kaç saniye ise bittiği yerden tekrar tekrar loop yapacak, döngüye girecek. Bu işlemimizi de bu şekilde halletmiş bulunuyoruz. Buraya da enemy'yi ezdiğimizde başarılı bir ses, öldüğümüzde de player enemy'lerden darbe aldığı zaman darbe alma sesi, oyunu kaybettiğimiz zaman da game over sesi gibi sesler çalabiliriz. Şimdilik oyuna bir müzik eklemiş olacağız. Bu sahnemizde kaydedelim. Bir klasör oluşturalım. Buna da sounds diyebiliriz. Sounds sahnesini oluşturmuş oluyoruz. Main sahnemize de bu sounds'u ekleyelim. Bu sound sahnemizi ekledik. Zaten autoplay olacağı için oyun başlar başlamaz sound'umuz çalacak. Sound'umuz çok gürültü olacağı için de şu an için sesini kısalım. Oyunu export ederken, publish ederken belli bir ses seviyesini yakalarız. Sound'umuzu çalışacaktır. Bir deneyelim. Oyun içinde gayet güzel bir şekilde sound çalışmakta. Bunu da denemiş olduk. Sound'umuzu da çalmış bulunmaktayız. Şu an yapmamız gereken eğitimimizde player ve enemy'nin animasyon halinde, yani bir salınım animasyonunda sanki bir zıplarmış gibi, sanki oyunda kayarmış gibi hareketleri var. Bu kısma geçeceğiz. Bu videoda oyunumuza bir H U D ekledik. Skor değeri ekledik. Buradaki skor değerinde set ve get yapısıyla, şu an için set'i kullandık. Get yapısını kullanmadık. Set ve get yapısıyla güncellemiş olduk. Oyun sahnemizde de player enemy'yi ezdiğinde skoru bir artırdık ve H U D arayüz sahnemizde de otomatik olarak skoru güncellemiş olduk ve skorun text özelliğine, yani kaç tane enemy'yi ezdiğimiz özelliğinde ekrana gösterdik. Bir sonraki videoda da player'ımızın ve enemy'nin animasyon özelliğine, yani kayarak hareketlerine bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.